Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün işte G T A'da SWAT oynuyoruz. SWAT'la beraber oynuyoruz. SWAT değil. Arka sokaklardaki. Allah rahmet eylesin. Öldü siz de. Ben görüyor muyum? Görmüyorsam arkadaşlar buradayım. Küçük olduğum için, boyum küçük olduğu için. Ekran görebiliyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar ben burada e, şeyde oynuyorum. Xbox üç yüz altmış daha iyi One'dan. One, <laughs> bir bok anlamıyorum One'dan. üç yüz altmış daha iyi bence. Arkadaşlar. Bana kalırsa yani. Arkadaşlar. Ha çıksana oğlum. Manyak mısın? Sen. Arkadaşlar iki saattir çıkmıyor. Bakar mısınız şuraya? Bakar mısınız? İki saattir çıkmıyor. Şu anda arkanızda ayna var. Ayna. Karakolda ayna var. Ayna var. Öyle bir kamerada çıkayım ya. Çıkayım ya. Küçük boy. Heh, çıktı. Mayallah çıktı. Arkadaşlar şimdi hemen SWAT oluyoruz direkt. Su, SWAT oynuyor oluyoruz. Ya ben niye konuşamıyorum? Ya. Şimdi <clears throat> başlayalım arkadaşlar. Ee, <clears throat> hemen başlıyoruz. SWAT olmaya. Arka sokaklar, arka sokaklardaki SWAT değil arkadaşlar. Yapamıyorum derseniz <laughs> boş verin. Aa, sallayın bir şey gitsin. Öyle Foggy. Pardon. Pardon. Foggy dedim. Foggy demedim. Yani o kötü kümeli, kötü kümeli. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atın, abone olun, bir de yorum yazın. Haydi görüşürüz. Bay bay. Ee, yarın getireceğim bu bölümün devamını. Bu olur oldu. Hemen geldiği kadar. Haydi görüşürüz. Bay bay. Size hoşçakalın.